This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Bu bir hayatta kalma oyunu olabilir ya da oyunu bitirme amaçlı da olabilir. Bunu siz söyleyeceksiniz bana. Ben ilk baş bugün biraz oynayacağım. Sonra da siz de yoruma yazın. Oyunu bitireyim mi yoksa hayatta kalma mı yapayım? Allah, kafama ağır kütlesi düştü. Şu altındaki kes, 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 kes. Bu oyunda bayağı yemeğe ihtiyacımız olacak. Geber lan. Gel buraya. Kafasını kafasını kopardım. Only yemen. Yes, çok güzel. Benim bayağı yemek, odun toplamam lazım. Bayağı yemek artı odun. Yemek bol. Yemek bol. Ama odun, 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 odun. Şimdi şunu al. Şunu sopayı yap. Şunu al şöyle. Şuradan bir tane bot yapalım kendimize. Kılıç yapalım. Bir de şöyle. Fırın da yapalım. Yemek. Ben şunu giyeyim hemen. Kritikte iki ölüyorlar. Tahta kılıçla ama kritik vurmak mümkün mü? Ama kritikte vurmadık. Direkt ooo, düşüyordum. Tavuğa gerek yok aslında. Şuradan koyun falan bulalım. <laughs> O spawner var galiba buralarda. Açık alan ya. Burada inekler. Oo, ho, ho, yemekler, hoş geldiniz. İki tane de ölüyorlar. Kritik vurursan. Kritik vurmasan da iki de ölüyorlar da neyse. Çaktırmayın.
Yemek lazım, yemek lazım, yemek, yemek, yemek. Aha. Oha. Oha. 11. Nerede lan bu? Bir tane vurduğum ineği gördünüz mü lan? Nereye gitti o? Benden kaçabileceğini mi sanıyorsun? Tek yerse o inektir aynen. O inekmiş. Kafalık yapayım kendimize şuradan. Evet, ne yapacağız şimdi? Nane yedik. Niye lan? Ben ne konuşuyorum böyle? Mal mıyım ben? Vallahi <laughs> uzun zamandır böyle video çekmediğimden dolayı. Kafa gitti benim. Aha. Aa, yemek. Yemek. Yemek yeter mi bu kadar? Şimdi ben öldüreyim mi? Tabii ki de öldürmeyeceğim. O kadar cani miyim lan ben? Lan ben hemen taş topladım şuradan şuradan. Şuradan hemen şunu al. Aman boş ver, kırma onu. Bir saat uğraş. Lan. Şey gelmedi. Envanterde de yok. Ha tamam geldi. Kır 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 kır. Tek de çakıl taşı çıkarsa çıldırırdım zaten. 8 tane lazım, 8 tane lazım, 8 tane lazım. Kaçlı? Kaç tane kaldı lan? 5 tane. 8, 8 oldu. Aziz Allah Celle Celaluhu. <laughs> Hadi bay bay, gidiyorum ben. Hop. Hoppa. Şunu şuradan, şunu şuradan, şöyle. Şöyle yapalım. Lan. Baltayı bunlar pişsin.
Yırmağa gidiyorum. Dit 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 dit. Heh. Şurada yiyeyim, acıkmışım lan bayağı. Aa, ya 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 ya. Yerken dünya yıkıldı. Az önce ben önümden bir tavuk mu geçti? Burada. Wow. Aga be. Killer atmaya çalıştım ama güzel atamadım ya. Katil, katil vuruşu, bakın şöyle. Katil vuruşu. Hoppa. <laughs> Böyleydi de yapamadım. <laughs> Hop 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 hop. Piş piş bunlar. Piş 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 piş. Hızlı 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 kes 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 kes. Bug'ın kralını görüyorsunuz. Al. Evet, o oyundan çıkar şimdi. Tamam, anladı. Bir dakikada bırakılacağım. Neyse arkadaşlar, ben bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Yorumlara hayatta kalmam oyunu bitirecek miyim? Onu bana söylerseniz sevinirim. Görüşürüz.